Göstereceğim. Çekecek.
Zenginlere yardım ediyorlar. Bu adam getirin de bana illa günlük zengin yardım. Sokaklarda kalıyor. Hiç vicdanı yok bu büyüklerimizin.
Buradaki hasarlarım abicim, benim hasarlarım duvarımın oradan komple yarılma var.
Ne olursunuz televizyonlara verin Allah rızasına. Onlara yardım etsin.
Üst tarafından ve buradan komple çatlama var. Burası böyle çatlamış. Yerler falan da hep çatlamış.
Baksana buralar hep çatlamış. Ne olursunuz Allah rızasına siz ne yapacaksınız? Kötü vermiş çocuklar. Hastanede yatıyor çocuklar kaç gündür. Zaten şunun kalbi delik yatıyor çocuk.
Daha öncesinden ben Sungurlu'da benim buraya kamışlıktan dolayı su vurduğundan dolayı yağmur suyundan benim evim yıkıldı. İki aydır biz dışarılarda kalıyoruz. Sağda solda kalıyoruz. Bu yıkık evde kalıyoruz ve defalarca laf söylediğimize rağmen hiçbir şey yapılmıyor bize.
Hangi kanala veriyor?